Bir şey geçti aklımdan namaza gelirken miydi? Arkadaşlarıma diyeyim de ben, herkes Sungur abi için şöyle desin. Allahümme gfirli ve li Mustafa Sungur. 100 defa. Türkçe de diyebilir. Allah'ım beni ve Mustafa Sungur abiyi mağfiretinle, rıdvanınla, rüyetinle şereflendir. Çünkü hiçbirimiz onun kadar hakikat imaniye, Kur'an'ya hizmet etmemişizdir. Ta 50 yılların başında tanımış. Düşünün şimdi sene kaç? 62 sene bir insan beşiğe baş koymuş. Ya bir ömür bu. Bir insanın, uzun yaşamış bir insanın ömrü bu. Ve hiç inhiraf etmemiş. Bakmayın densizlerin bazı kimseleri beğenmemesine. Evet, en kıymetli insanlar bile yer yer bazı densiz insanlar tarafından tanrı teşniğe uğramış. Onlar da onların derecelerini bir kat daha yükseltme adına çok önemlidir. Hazreti ben 60'lı yıllarda tanıdım. Duymuştum da, ondan evvel duymuştum da. Fakat Salih abi, Salih Özcan, Seyyid Salih. O da öyle bir kahraman. Ankara'da onu ziyaret ettiğimde dedi seni bir şey bilmiyordum ben o zaman. Ev mevdi orada nerede olduğunu bilmiyordum. Bir tane dershane var zaten. Hacı Bayram'da. Avrupa'dan dönüşte şehit olan kahraman Bayram Yüksel'in kaldığı ev. Hacı Bayram'a yakın. Oraya gittik. Meğer o gün o Sungur abi de oraya gelmişmiş. Hiç unutmam, ben kapıdan içeriye girerken Salih abi dedi işte bu bir tane kıtmir. Sarıldı bana böyle candan, yürekten, hiç unutmam. Zindanda iken onu iki defa ziyaret ettiğimi hatırlıyorum. Daha sonra da marife çok genişledi. Hazret hep geldi gitti. Rahmetullahi aleyhi rahmeten vasiaten. Allah'a çok şükür arkadaşların açtığı, hazırladığı bir hastanede son 2 ayını geçirdi. Arkadaşlarımız orada hizmet ettiler ona. Onun hakkını verdiler, vermeye çalıştılar. Ve onlar da kazandılar. Koca Sungur. İzmir'e geldiğim zaman Kestane Pazarı'na hemen ikinci sene, birinci sene değil, oğlu Muhammed Sungur'u getirdi, talebe olarak verdi. Muhammed Nur. Bir diğer mesele de onun böyle muallimliği bırakıp muallim, öğretmen, üstadımızın hizmetine girmesi, hatta evinden ayrı düşmesi, büyük oğlu Ahmet'in düşük bir yerde herhalde böyle az gözünün sakat olması, Onun böyle bir yönüyle bir burukluk hissetmesi, bütün bunlara rağmen o bir abide gibi hep böyle üstad hizmetinde dimdik durmuş bir zat. Çok uzun boylu bir babası vardı yani, bizim en uzunlardan daha uzun. Biraz abiye karşı tavır almış. Fakat İzmir'e geldiğinde belki benim İzmir'e gelmemin bir hayrı o olmuştur. Onu getirdi, o müdür odası vardı, ben oradaydım, oraya getirdi. Hocam dedi, bu babam dedi benim işte imamlıkta yapabilir bunu. Acaba bir şey olabilir mi buralarda? O zaman da Yaşar Hoca Diyanet'te olduğundan dolayı hemen hocaya mektup mu yazdım, telefon mu ettim? Hemen onu Cumaovası falan oralarda bir yere imam tayin etti. Allah evvelden ondan da ondan razı olsun. Öbür tarafta şimdi el eledirler onlar. Abi geldi sonra bana dedi ki, vallahi dedi babam öyle bir yumuşadı ki en son yine bir nur talebesinden böyle bir iyilik gördüğünden dolayı meğer bu iş böyleymiş dedi. Ben o meselenin öyle bir sonuca vesile olacağını düşünmüyordum ama iyilik yap denize at, balık bilmesi Halik bilir. Köy enstitülerinde okumuş, çok önemlidir yani. Böyle bakıyor, sonra dönmüş böyle gitmiş adam. Daha da kolay, köy enstitülerinde okumuş. Kamplarımıza da geldi, Buca kamplarına orada. Hani bizim bu cehri böyle kadiri tesbihatımız evlerde yoktu yani. Ben orada da yaparken sadece kendim söylerdim. Fakat kamplarda böyle gürül gürül olunca hiçbir şey demedi o yani orada. Böyle hatta o mevzuda böyle bu ritme girerek böyle sallanarak o falan böyle yaptı. Abdullah abi geldi. O da bir şey demedi. Sadece bana şu kadar, o da hayatta Allah uzun ömür versin. O da çok şık, kıyak bir insandır. Dedi ki başka yerlerde böyle yapmıyorlar pek dedi o kadar. Evet, o da o kadar haşiye koydu yani, değiştirdi mi haşiye koydu. Vaizliği ben istemedim yani, vaizliği çok istemedim. Yani vaizlik diplomam vardı, vaaz ediyordum ama dedim ki bu vaizlik abi dedim, emru bil maruf nehyenil münker dedim. O zamana kadar üstadımızın da birisinin öyle bir fetva verdiğini bilmiyordum. Emru bil maruf nehyenil münker dedim, para alınmaz dedim bundan. Bu Allah için yapılır. Bu nasıl olacak dedim ben. Ben de fakirim dedim yani. Bir işim olmazsa ben geçinemem ki. Yani benim ailemden bir şey yok. İmamlıktan alıyorduk bunu. Fukaha buna son zamanlarda fetva vermişler. İmamlıktan da maaş alınmaz. Fakat fukaha fetva vermişler. Ben de onu ihtiyacım olduğu için aldım. Yani senelerce.
Dedi ki kardeş dedi, üstadımıza böyle senin gibi düşünen birisi geldi. Dedi ki üstadım dedi, ben vaiz olacağım ama dedi, bu vaizlikten gelen parayı çok meşru görmüyorum dedi. Üstadımız buyurdular ki sen vaiz ol, o yeri boş bırakma. Fakat ihtiyacın yoksa o maaşını birine tasadduk edersin. İhtiyacın varsa kullan. Ben de Sungur abiden o fetvayı alınca yani işte öyle vaiz oldum. Hazreti hayırla yad etmeniz adına arz ettim bunları. Rabbi fir verham ente hayrur rahimin. Allahümme gfirli ve li Mustafa Sungur.